Efendim herkese merhaba. Bugün doların 8.44'e yükselişini soruyoruz insanlara. Bu konu hakkında neler düşündüklerini soruyoruz. Hep birlikte videoya geçelim, izleyelim.
Abi çalışıyorlar. Valla bakanlarımız çok güzel çalışıyorlar. Yani 8.41 iyi bir fiyat. Zamanında yatırım yapsaydık şu an zengindik abi. Bakalım daha çıkar diye düşünüyorum. İnşallah çıkmaz. Yani bilgisayar alamıyoruz <laughs> abi. Bir parça olmuş 500-600 lira abi. En kötü parça 500-600 lira. Öyle yani abi. Kurtaracağız bakalım bir şekilde.
Sana göre ülkenin genel durumu şu anda iyiye mi gidiyor, kötüye mi?
Oo mükemmel. Uçuyoruz biz abi. Uzaya çıktık ya. İyi mi az bir şey değil yani. İyi tabir değil yani. Abi battık ya valla. Hem bizimkiler iş yapmıyor hem dışarıdakiler çok iyi çalışıyor. Adamlara helal olsun. Çok iyi çalışıyorlar. İşlerini çok iyi yapıyorlar. Şimdi sövüyor millet de yani sövmenin bir anlamı yok. Adamlar işi yani adamın işi. Sen onun rakibisin. Seni batıracak. Adam işini çok güzel yapıyor. Biz de öyle bakıyoruz abi. Yani dolar olmuş 8 lira diyorsun. Euro, ne sterlin olmuş 10 lira. Adamlar işini yapıyor. Bir şey diyemeyiz şimdi adamlara. Biz işimizi yapmıyoruz yani.
Bu krizden dolayı, yani koronavirüsten dolayı yükseldi.
Şu an sence iyiye doğru mu gidiyoruz, ülke olarak kötüye doğru mu gidiyoruz abi?
Ülke olarak şu anda kötüye doğru gidiyoruz. Bunun nedeni İslamiyet'ten uzaklaşma. Ondan dolayı kötüye gidiyoruz yani. Daha çok felaketler geliyor yani. Kıyametin küçük alametlerin hepsi çıktı. Şimdi büyük alametler var. Bu da insanların İslamiyet'ten uzak olduğundan dolayı kaynaklanan bir şey.
Depremi İslamiyet'e mi bağlıyorsun abi?
Kesinlikle öyle. İslamiyet'e bağlıyorum çünkü bir yerde günah var ise oraya gelen belalar kaçınılmaz yani. Ondan dolayı Allah'ın verdiği bu bir ikazdır.
Peki şöyle bir sorum olacak abi. Şu anda mesela Müslüman olmayan ülkeler var. Çocukları katleden ülkeler var.
Evet.
Kadın ticareti yapan, kadınları köleleştiren ülkeler var. Oralarda bu yaşanmıyor da İzmir'de yaşanınca mı İslam'a bağlıyoruz?
Şimdi bu konuyla ilgili ben de bir konu söyleyeyim. Mesela Kur'an-ı Kerim'deki Karun servetini 40 deve çekermiş. Ömründe bir dişi dahi ağarmamış. Allahu Teala ona verdiği ceza yani kıyamette azabı daha çok olsun diye. Bazı insan bazı yerlerin olabilir. Bu kıyamette azabı daha şiddetli olacak onların.
Peki şimdi mesela İzmir'deki depremde Müslüman olan 5 vakit namazını kılan insanlar ölmemiş midir abi?
İlla ki ölmüştür tabii. Onların günü gelmiştir. Ondan dolayı vefat etmiştirler. Onlar cennetliktir. Cennetliktir. Kesin olarak onu Allah bilir de yani Kur'an-ı Kerim'i yani kitapların bize verdiği bilgileri doğrultusunda cennetliktir yani onlar.
Şimdi yargılamak gibi olmasın, yanlış anlamayın ama benim düşünceme göre de bu depremler vesaire Allah'ın imtihanıdır, cezası değildir benim bildiğim.
Ceza olarak değil, imtihan tabii. Bir de ama bir yerde İslamiyet'ten çok İslamiyet'e aykırı hareketler yapılıyorsa Allahu Teala onlara uyarıcı olarak da bir hareket vermiştir.
Peki İzmir'de mi bu daha çok oluyor diyorsun abi?
İzmir'de, İstanbul'da, büyük şehirlerde daha çok olur.
Çünkü oralar daha çok günah batağındadır.
Ya bir şey düşünecek, bir şey söyleyecek halimiz yok. Sayın Bakan hepsini çok iyi biliyor. Diyor ya Sayın Bakanımız dolarla mı maaş alıyorsunuz diyor. Dolar demek can demek. Şu ülkenin haline bak, ne ekonomi kalmış ne bir şey kalmış. Her şey yerle bir olmuş. Bakan hala dolarla mı diyor <laughs> maaş alıyorsunuz diyor. Valla 8 lira da olur, 9 lira da olur, 10 lira da olur. Yani Sayın Bakanımız çok çok iyi biliyor bu işi. Onun için böyle yerle bir etti yani bizi.
Şu an baktığınızda ülkenin genel durumunu nasıl görüyorsunuz abi? İyiye mi gidiyoruz, kötüye mi gidiyoruz, ne olacağız?
Bugünleri ararız. Geçtiğimiz günleri zaten arıyoruz. Bugünleri ararız. Bak bu kadar söylüyorum ben. Sizin yaşınız genç. Bugünleri çok çok arayacağız. Yani bundan belki 10 kat daha günler kötü olacak yani.
Allah korusun diyelim.
Allah korusun. Ya Allah korusun tabii ki. Biz de istemiyoruz bir şey olmasın ama yani bu anlayışla, bu yönetimle bu işler olmaz.
Kardeşim bunun hükümetin de yapacağı bir şey yok. Bu dış güçlerin oynamış olduğu bir politika. Yani biz bu Türkiye'yi nasıl batırabiliriz onun peşine düştüler. Yani onun için doları yükseltiyorlar. Evet. İhracat yapan kişiler için gerçekten kötü. Ama hükümet için bu şimdi dolar yükseldi diye hükümeti kötülememizin bir anlamı da yok. Kim gelirse gelsin. Bu dolar böyle yükselecek. Avrupa'da daha pahalı. Avrupa'da dolar daha pahalı. Biz sadece Türkiye'yi görüyoruz. Avrupa'ya baksan Avrupa'ya göre biz daha iyiyiz.
Peki abi genel olarak ülkeye baktığında Türkiye'ye gidişatımızı nasıl görüyorsun?
Evet.
İyi mi görüyorsun, kötü mü?
Gidişatımız çok iyi. Çok iyi. Eskiden biz ne yapıyor dış güçlere bel bağlıyorduk. Bak bundan geçen hafta bir misafirim geldi. Adam bana söylediği kelime ne biliyor musun? 2023'te diyor inşallah diyor Ekrem İmamoğlu'nu başa getireceğiz. Niyeden dedim? Bizim diyor dış güçleri diyor bel bağlamamız lazım diyor. Bizim peşimize dış güçler olmazsa diyor üstümüzde biz diyor böyle olmaz diyor. Tayyip Erdoğan diyor rest çekiyor diyor. Oğlum dedim bu kadar şey yapıyorsun dedim evinde biri yönetsin o zaman. Ha evini yönetmiş ha ülkeni yönetmiş. Arasındaki farkı bana söyleyin. Ha, her yere meydan okuyoruz. Var mı böyle bir şey? Eskiden Amerika bir şey dediği zaman tamam diyorduk. Şimdi hadi hodri meydan. Katar dedik, Katar dedik, hodri meydan. Ermenistan dedik, tamam. Ne oldu? Verdik İHA'ları. Şimdi Almanya, İtalya, Fransa bize İHA'lardan, SİHA'lardan verir misin? Niye eskiden korkuyorduk? Yani her yerin bir delisi var ya. Dünyanın da delisi bizim reis. Reis ne derse o.
Şimdi dolara göre ben ülkenin gidişatını belirleyecek durumda değilim. Çünkü dolar ayrı, ülke ayrı.
İşte o yüzden genel olarak dedim. Sadece dolar değil.
Yani ülkenin durumu bana göre iyi. Doların durumu kötü. Yani Türkiye'nin biz 60'ı geçmiş insanlarız. Yani işte 20 yıl öncesine göre, 15 yıl öncesine göre Türkiye'nin durumu bana göre iyi. Ama şu var, doların durumu biraz şey yani bizim dengelerle İlgili. Yani diyelim ki üretemiyorsunuz. Dışarıdan gelen mal, içeride üretim. Üretim eksik kalınca ne oluyor bu sefer? Cari açık. Cari açığın sonucu ne oluyor? Doların yükselmesi anlamına geliyor. Başka bir açıklaması yok bunun. Yani bu da üreten bir ülke olmamız gerekiyor. Üretirsek dolar bu şekilde yükselmez. Üreten ülke olmamız lazım. Bunun çözümü bence.
Yükselmesi iyi olur. Yükselmesini tabii ki biz de istemiyoruz ama yükseldikçe her şeyi dolarla alıp veriyoruz. Bundan yaklaşık 3 ay önce 1 Haziran'da 35 bin lira bir motor almıştım. Şimdiki o fiyat, yani sıfır fiyatı 50 bin lira olmuş. Dün baktım. Yani ikinci elden kar ediyorsun. Böyle saçma sapan bir sistem var mı? Hatta aldıkça kar etmiyorsun, zarar ediyorsun. Cebimizdeki paramız azalıyor ama yani pandemi denen bir gerçek var. Dünyada küresel bir gerçek. Üretim yok. Üretim olmayınca arz talep meselesi işletmede yani ortaya çıkan bir kural vardır. Arz ve taleptir. Yani arza göre de talep oluyor. Talebe göre de arz yetişmeyince maalesef fiyatlar artıp uçup gidiyor. Ya da bizim bilemediğimize bu dış üçüncü el <laughs> devreye giriyor. Bilemiyoruz yani.
Peki ülkenin durumunu genel olarak baktığınızda nasıl görüyorsunuz?
Yani pahalı görüyorum, evet. Pahalı görüyorum ama yöneticilerimiz kötü müdür? Bunun için yönetici kötüdür diyemem. Çünkü geçenlerde Almanya'da, ya Almanya gibi bir ülkede Merkel protesto ediliyor ve bahaneleri de hayatın pahalılığı. Almanya, yani ağır sanayinin olduğu yerde bu yıl 2020 yılında insanlar sokaklara çıktı, Merkel'i protesto ediyor. Hayat çok pahalı diye. Yani Almanya ki bizden 20 yıl öncedir. Her zaman da böyle olmuştur, biliriz. Orada öyleyse burada da böyle olması hoşuma gidiyor mu? Tabii ki gitmiyor. Yani isterim ki her şey çok güzel olsun çocuklarımız için, geleceğimiz için, bütün insanlar için. Biz misafiriz. Bakın biz Gaziantep'ten geldik buraya. Burada bir sizin memleketinizde bir kestane şekeri alalım diyoruz. Birisi 20 lira diyor, birisi 30 lira diyor, birisi 60 lira diyor. Birisi saçmalıyor. Yani bir glikoz şuruplu olanı aldık. Glikoz şurupsuz bulunur mu diyor. Bunlar da dolarla geliyor diyor. Adam kestaneyi dolara bağlıyor. Yani düşünün. Yani insanımızda yok mu? İnsanımızda da var. Hepsinde var. Yani biz Bursa'nın bu kadar pahalı olduğunu bilmiyorduk. Bak dolar Bursa'yı daha çok vurmuş. Biz memleketimize gidelim abi. Orası güzel.
Vallahi Türk parasının değerinin düşmesi yani bu bir kayıptır bence. Yani bunun için gerekli önlem alınması gerekir. Çünkü her geçen gün paramız değer kaybediyor sonuçta. Artık bu neden kaynaklanıyorsa ekonomik durum vesaire birçok faktör olabilir. Ya biz isteriz ki Türk parası dünya standartlarında belli bir payı ihtiva etsin, belli bir noktaya gelsin.
Ülkenin şu anki durumunu genel itibariyle nasıl görüyorsun abi? İyiye mi gidiyoruz, kötüye mi?
Vallahi iyi olacak inşallah. Yani kendi öz kaynaklarımızı kendimiz kullanırsak daha da iyi olacağına inanıyorum.
Bu krizi yaşayan sadece Türkiye değil.
Gidişat günümüze baktığımız zaman siyasi olarak dünyanın her tarafından Türkiye'ye büyük baskılar var. Siyasi, ekonomik, kültürel, psikolojik olarak da ayrıca Avrupa ülkelerinin özellikle yapmış olduğu baskılar doların, ekonominin ve pandeminin gündemde olması apayrı bir durum. Bu da ayrıca bir etki etmekte. Ama bunun önüne bu devlet geçecek. Bu hükümet, devlet bunun önüne geçecek. Zamanında da birçok enflasyonlar yaşandı, devalüasyonlar yaşandı. Yine aynı şeyler. Baktığımız zaman geçmişten bugüne hep aynı şeyler dış mihraklar tarafından sürekli uygulanmakta. Bunun için de tarihi biraz iyi bilmek lazım. Tarihi biraz iyi bilip günümüze kadar araştırma yapıldığında aynı şeylerin tekrar tekrar tekerrür ettiğini görüyoruz. Bu şekilde de kalmayacak. Yine devam edecek ama bu ülke bunun önüne geçecek. Geçmeye başladı, geçecek.
Gizli devalüasyon. Gizli devalüasyon.
Açar mısın abi?
Her şeyin fiyatı iki misli. Piyasaya bakalım, ekonomiye bakalım. Her şeyin değeri iki misli arttı. Hani 2001 devalüasyonu da yaşadık. O zaman alenen de dolar ve markın yükselmesi. Şimdi gizli. Yavaş yavaş ve baskılanmasına rağmen bu kadar yükseldi. Baskı olmasa 12 lirayı kesinlikle göreceğiz gibime geliyor zaten. Ama yavaş yavaş.
Sonuç nereye doğru gidiyor sence abi?
Ekonomik olarak ülke çok kötü duruma gidiyor. Hani medyada farklı gösteriliyor, lanse ediliyor ama gidişat çok kötü kardeşim.
Biz Türk parasına anca yetişiyoruz.
Diyorsun abi.
Dolarla işimiz yok.
Ama aldığımız her şey Türkiye'ye dolar üzerinden gelmiyor mu abla?
Yapacak bir şey yok. Şimdiye kadar ne engellendi mi? Ya engellenmedi. Şimdiden sonra da engellenecek. Yok. Yani hayat şartı bu.
Piyasa kötü açıkçası, yani sadece dolar itibariyle değerlendirmek yanlış olur. Çünkü her iş sektörü şu an batışta. Gitgide kötüye gidiyor. İşçi çıkarımları tamam hani bir süre aksiye alındı ama yine el altından çok işçi çıkaranlar var. Tekstil sektörü bitti. Gıda sektörü desen zaten hani zor. Bilmiyorum, Allah sonumuzu hayır etsin.
Amin.
Altın da ona keza öyle zaten. İnşallah sonumuz iyi olur.
Amin.
Kısa ve öz. Sosyolojik, ekonomik, siyasal yönden şunu söyleyeyim. Milli olarak güçlü olacağız. Milli olarak güçlü olacağız. Toprak olsun, sanayi olsun, bağımlılıktan kurtarılacağız. Kendi göbeğimizi kendimiz keseceğiz. Başka bunun çıkar yolu yok.
Her gün yükselmeye devam ediyor abi.
Bağımlılıktan her gün yükselmeye devam edecek. Ekonomi arz talep meselesi biliyorsun. Washington'da bilmem işte Sorbonne'da şunun bunda okumaya gerek yok. Ekonomi demek arz talep meselesi.
Talep varsa, arz varsa ekonomi yükselecektir. Bakıyorsun millet altını yükseliyor. Altına dalıyor, dolara dalıyor. Hücum. Niye? Ekonomik istikrar yok. Güvenli liman. Garanti.
Allah yardımcımız olsun.
Bu kadar mı abi?
O kadar.
<laughs> Eyvallah.
Allah devletimizi korusun.
Yani herkesin ticaret anlamında ben bile ticaret yapıyorum. Herkesi etkiledi. Daha ne söylememi bekliyorsunuz?
Durum nereye gider sizce peki? Yani iyiye doğru mu gidiyor sizce, kötüye doğru mu gidiyoruz?
Bence kötüye doğru gidiyor. Yani insanların dolar borcu olduğunu düşün, ürün alırken hepsi dolar bazında olduğu için insanları ve ticaret yapan insanları çok etkiliyor.
Vallahi ben dolar uğraşmadığım için dolarla bir sıkıntımız yok dolardan yani.
Yükselmesinden yana bir sıkıntımız yok mu diyorsun abi?
Yükseldi miydi? Tabii ki de etkiliyor milleti.
1 dolar 8.44 Türk lirasına eşit.
Evet. Ne olacak?
Normal mi sence abi?
Bizi mi eritecek yani? Eritmeye yüz mü tutacak bu Amerika? Ona mı çalışıyor bu? Sakın onu aklından çıkarsın. Çünkü Türkiye dünyanın en güçlü bir ülkesi. Hiçbir zaman için sırtı yere gelmez. Allah var yukarıda. Bak orada şehitlerimize bak bak. Şehitlerimiz var. Doğru mudur?